Herkese yeniden merhabalar, kanalıma Medine'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Medine'de çok güzel bir yağmur yağıyor. Biz de sizler için şimdi Ravza'ya doğru geldik böyle. Buranın o manevi atmosferini sizlere de göstermek istiyorum. Otoparktan yukarıya doğru çıkıyoruz şimdi. Burası zaten otopark, daha önceki videolarımda da çekmiştim. Halil'le birlikte, Halil'in de size selamı var. O zaman yukarıda görüşürüz. İnşallah Allah'a emanet olun. Halil, nereye gidiyorsun? Ravza'ya. Ravza'ya gidiyoruz. Bugün hava çok güzel, değerlendirmek istedik. Gel gel gel. Gel bu taraf bu. Burası Ra- Evet, wow. Burası Ravza'nın altındaki otopark arkadaşlar. Daha önceki videolarımda da göstermiştim. Şimdi tam Yeşil Kubbe'ye doğru çıkacağız inşallah. Yağmur yağıyordu, çok güzel. Biz de gelip dedik dualarımızı edelim Ravza'da. Hem de namazlarımızı kılalım. Çok güzel olur dedik. İnşallah sizlere de biraz çekmeye çalışacağım. Halil benden önce gidiyor maşallah. Bay bay yap aşkım. Evet, orası. Şöyle hemen sizlere, Halil elimi tut. Ravza'nın altındaki otoparkı hiç görmeyenler için tekrardan çekmek istedim. Yeni gelen e, takipçilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Şöyle göstereyim. Bu arada Umre'ye mi gittiniz yoksa Medine'de mi yaşıyorsunuz diye soranlar oluyor. Biz Medine'de yaşıyoruz. Buraları da sizlere sık sık çekmeye çalışıyoruz. Burası da Ravza'nın tam altında bulunan otopark. Şimdi otoparktan yukarı doğru çıkıyoruz. Zaten gelenleriniz hatırlayacaklardır. Hadi bakalım.
Evet Halil. Halil Bey. Merhaba. Sen nereye geldin? Evet, gerçekten bizden önce ezberledi. Evet, şöyle size göstereyim. Tut elimi. Daha önceden gelenleriniz zaten bilecekler. Burası emanetlerinizi verme yeri. Emanet eşyalarınız, çantanız varsa buraya da koyabiliyorsunuz. Aa, çok güzel. Böyle yağmurdan sonra o kadar serin bir hava oldu ki. Gel Halil. Evet, düş. Gel, gel. Bu taraf, bu düz. Oraya sonra gideceğiz ama. Gel şimdi peygamberimize selam verelim. Gel. Aferin. Şöyle size hemen otuz yedinci kapıyı çeker misin diyen kardeşlerim için çekmek istedim. Mescid-i Nebevi böyle bugün yağmurlu. Aslında Medine'ye yağan ikinci yağmur diyebiliriz bu sene. Çok az yağdı çünkü. Diğer yağmuru da çekmiştim zaten sizler için. Sürekli bir temizlik yapılıyor. Sürekli bir çalışma var. İnşallah Rabbim gelmek isteyen bütün kardeşlerimize de nasip etsin. Evet, kamyon. Gördün mü kamyonu? Evet. Kamyon. Hadi bakalım şimdi hep birlikte selamlamamızı yapalım. Yağmur yağdığı için hava çok güzel şu an. Herkese Medine'den kucak dolusu selamlar. Şimdi yağmur durdu. Sürekli temizleniyor bu şekilde. Kimse kaymasın, düşmesin diye. Biz de Halil Kuş'la birlikte kendimizi Ravza'da bulduk. Evde durmak istemedik çünkü o kadar güzeldi ki şöyle size göstereyim. Tam Yeşil Kubbe'nin karşısında ikindi ezanını bekliyoruz. Hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyoruz. Rabbim gelmek isteyen bütün kardeşlerimize nasip etsin. Yağmur sonrası Mescid-i Nebevi şöyle size çekmek istedim. Bu sene ikinci yağmuru. Böyle tam Yeşil Kubbe'nin altında Peygamber Efendimizin kabri şerifi var. Çünkü bana çok fazla soruluyor orası neresi abla diye. Çok normal, bilmeyen kardeşlerimiz olabilir. Önemli olan bilmemek değil, öğrenmemek, sormamak. O yüzden ben de sizlere bu şekilde çekmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle biraz Yeşil Kubbe'nin karşısında oturdum, sizlerle muhabbet etmek istiyorum. Öncelikle bana birkaç tane mesaj geldi. YouTube'u bırak çocuğunla ilgilen vesaire diye. Ama ben burada günün yarım saatinde video çekiyorum ve geri kalan kısmında yirmi üç buçuk saatte zaten Halil'leyim. Yemeğimi geceden yapıyorum. Zaten bunu söylemiştim. Ama bu manevi güzellikleri, yani hem maddi durumu el vermeyen kardeşlerim var burada beni izleyen. Aynı zamanda e, sağlık durumu el vermeyen, gelemeyen kardeşlerim var.
Halil, yavaş yürü. Aferin. Hemen size şöyle Halil'i çekmek istiyorum. Hemen orada çocukları gördü. Onların yanına gitmek istiyor. Ama çocukların girişi yasak. Biz otoparktan girdik. Şu anda polis kapıda bekletiyor oradaki çocukları. Halil, gel. Aferin, yavaş gel. Parmaklarının üstüne basarak yürüyor. Evde tek olduğu için hemen çocuk gördüğü zaman gidip oynamak istiyor. Evet, bugün Medine yağmurlu, çok güzel. Biz de kendimizi Ravza'ya attık hemen. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda temizleniyor. Kimse kaymasın diye yağmur durdu. Ver. Su içelim hadi. Evet. Ay. Yavaş git. Gel bu tarafa git. Düz, düz, düz. Yavaş git ama anneciğim. Gel istersen burada oturup duamızı edelim. Gel. Herkese Medine'den kucak dolusu selamlar. Şimdi yağmur durdu. Sürekli temizleniyor bu şekilde. Kimse kaymasın, düşmesin diye. Biz de Halil Kuş'la birlikte kendimizi Ravza'da bulduk. Evde durmak istemedik. Çünkü o kadar güzeldi ki şöyle size göstereyim. Tam Yeşil Kubbe'nin karşısında ikindi ezanını bekliyoruz. Hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyoruz. Rabbim gelmek isteyen bütün kardeşlerimize nasip etsin. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştım? Ee, dediğim gibi yani ben zaten e, yirmi üç saat Halil'le ilgileniyorum. Sadece bir saat video çekip yüklüyorum. Ee, zaten e, hani bizi sevenler yetiyor. Bu arada Halil cikciklerin peşinden koşuyor.
Yakala. Bak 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 orada koş. Cik cik. Evet arkadaşlar, bir sürü görmek isteyen, gelmek isteyen kişiler oluyor ve dediğim gibi ya maddi durumları el vermiyor ya da sağlıkları el vermiyor. O yüzden ben sizlere böyle çekmeye devam edeceğim. İzlemek isteyen kardeşlerim izlerler. Rabbim hepinizden razı olsun. Tabii ki de herkes her şeyi yüzde yüz beğenmek zorunda değil. Tabii ki de böyle işinizde pürüz çıkaracak olanlar olacak her zaman, hayatınızın her evresinde. E, bu hiçbir zaman değişmedi. O yüzden e, böyle güzel yerleri ben sizlere çekmeye devam edeceğim. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Medine'den kucak dolusu selamlar. Cik cik diye koşuyor ama yakalayamazsın ki anneciğim. Gel. Burada bak, burada cik cik gel. Şöyle hemen size tam yeşil kubbenin karşısından da çekmek istedim. Halil burada gerçekten çok huzurlu, çok mutlu oluyor. Ben de böyle fırsatımız oldukça sık sık gelmeye çalışıyorum. Gel. Gel hadi Halil. Şöyle size göstereyim biraz. Hadi bas bakalım. Abdest alalım. Gel burada, burada gel. Gel sana abdest aldırayım hadi. Gel. Aferin. Bak. Gel. Otur buraya. Aferin. Tut elimi. Hey, bravo Halil. Bas. Dur anne bassın. Hey.
Gel.
Videomuzu izleyen, beğenen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Aşağıya nereden takip ettiğinizi yazarsanız çok çok memnun olurum. İnşallah hepinizi burada ağırlamak bizlere nasip olur. Medine'den sizlere kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın inşallah.